Değerli dostlar, bugün bir anekdotla, benim için güzel bir hatırayla başlamak istiyorum. Sevdiğim, Allah dostu olduğuna inandığım bir insan vardı Bursa'da. Tesbihçi Hüseyin Efendi diye biliniyordu. Yaşı oldukça ilerlemişti. Her gittiğimizde ve huve ma'aküm eyne ma küntüm ayetinden yola çıkarak Allah bizimle beraberken biz kiminle beraberiz diye konuşurdu. Yani hep onunla hatırlıyorum Hüseyin Efendi'yi. Gözleri görmüyordu. Bir gün misafir olarak bulunduğu evden çıkarken 7-8 basamaklı bir merdivenden inecek ama gözleri görmediği için ayağını boşluğa atıyor ve merdivenden aşağı yuvarlanıyor. Sonraki bir zaman ziyaretine gittiğimizde iyiydi, sağlıklıydı. Geçmiş olsun dedik. Merdivenden düştünüz. Yine o mütevekkil haliyle, içten gelen ve yüzüne yansıyan tebessümüyle şöyle dedi: melekler aldı beni, basamak basamak indirdi merdivenden. Yani evet, hiçbir şey olmamıştı. O 7-8 basamaktan aşağı yuvarlanmış. O yaşlı haliyle kemikleri kırılmamış vesaire olmamış, yüzünde gözünde bere yok. Bir şekilde hem yuvarlanmış hem de yaralanmamıştı Hüseyin Efendi. Onu melekler indirdi beni diye izah ediyordu. Kim bilir, belki de gerçekten onu koruyan melekler vardı ve o melekler onu böyle yarasız beresiz indirmişti merdivenden. Şimdi böyle insanlar var insanlık içerisinde, hayatımız çevresinde böyle insanlar var. Meleklerle haşir neşir olduğuna inanan, zaman zaman onu gören, mesela dün akşam bir yerdeydik. Vefat eden bir yakınlarından bahsediyordu insanlar ve vefatına yakın zamanda ölüm meleğini, yani Azrail olarak biliyoruz biz onu, ölüm meleğini gördüğünü, ölüm meleğinin ona tebessüm ettiğini vesaire anlatıyordu. Bu tür hadiselere çok rastlarsınız, rastlarız. Yani başka zamanlarda da melekleri anarız biz. Melekler bizim amentümüzün unsurlarından, temel umdelerinden birisidir. Amener Resulü diye bildiğimiz Bakara suresinin son iki ayetinde de meleklere iman, Allah'a imanın, kitaplara imanın yanında zikredilmiştir. Peygamberlere imanın hemen yanında zikredilmiştir. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem meleklere imanı iman esasları içerisinde, amentü esasları içerisinde saymıştır. Peygamberimiz de Cebrail'i anlatır mesela bazı hadislerde. Cebrail'in insan suretinde kendisine geldiğini ve bazı sorular sorduğunu, meşhur bir Cibril hadisi, yani Cebrail'le böyle bir münasebeti anlatır. Cebrail gelir peygamberimize ve İslam nedir diye sorar, iman nedir diye sorar, sonunda ihsan nedir diye sorar, kıyamet ne zaman kopacak diye sorar ve insan suretinde gelir. Uzak bir yoldan gelmiş gibidir ama üzerinde tozdan eser yoktur. O Varlık ayrıldığında Peygamberimiz gelen Cebrail'di ve size dininizi öğretmek için geldi diye ifade eder. Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimize Cebrail'in vahiy suretiyle getirdiği bildirilir. Cebrail gibi, Azrail gibi büyük melekler vardır. İsrafil gibi, Mikail gibi ve bunların her birisine Kur'an'ın bildirdiğine göre farklı görevler yüklenmiştir Allah Teala tarafından. Şimdi melekler dünyasını yeterince bilmiyoruz. İslam'da gayb alemi diye bir kavram var. Yani görmediğimiz alem, yeterince kendi duyularımızla ulaşamadığımız ve ancak ilahi bilgiyle Allah Teala'nın bildirdiği ölçüde bilebildiğimiz varlıklar vardır. Ama bunlar yine insanla bağlantılı olarak bildirilir. Yani bir kısmı Allah'ı tesbih ederler, arşı üzerlerinde taşırlar, yağmurun yağmasına eşlik ederler Allah'ın görevlendirmesiyle. Sonuçta nurani varlıklar olarak bilinir melekler. Ama nurani varlık nedir? Onu da biz tam olarak bilmiyoruz. Sonuçta meleklerin varlığını Allah Teala bize bildiriyor. Böyle bir gerçeklik olduğuna inanmamız gerekiyor. Meleklerin belki bizi ilgilendiren tarafı diyorum ben. Böyle bir varlık dünyasını kabul etmek, onun bizimle ilgili boyutunu da anlamaya çalışmak. Mesela Kur'an'da Cebrail'e hakaret etmenin, ona düşmanlık etmenin çok yanlış bir davranış olduğunu bildiriyor Allah Teala bizlere. Mesela vahiy konusunu da biz yeterince anlayamıyoruz. Vahyin Cebrail tarafından nasıl getirildiğini, yani o ilahi kelamın bir insana nasıl ulaştığını, bunları yeterince kavramıyoruz. Ama bunlar bizim amentümüz çerçevesinde inanmamız gereken alanlar. İnanmadığımız zaman ne olur? Biz bir gerçekliği kabul etmemiş oluruz. Şimdi bunu biz de baktığımızda diyelim ki Hüseyin Efendi bunu farklı bir kalp kıvamıyla diyor ki beni melekler basamak basamak indirdi diyor. Şimdi hakikaten fizik şartlar içerisinde baktığımızda biz yaşlı bir insanın 7-8 basamak merdivenden yuvarlandığında bir taraflarının kırılıp, kemiklerinin kırılıp yüzünde orasında burasında yaralar bereler oluşması tabiidir. Nasıl oldu da Hüseyin Efendi orada düştü ve herhangi bir yerine bir şey olmadı? Bu Hüseyin Efendi bunu melekler yaptı diyor. Buna inanıyor. O nasıl bir şey? O da bir anlamda Allah'ın yardımı.
Biz de zaman zaman hayatımızda böyle farkında olmadığımız yardımlara mazhar oluruz. Yani hakikaten öyle bir trafik kazası geçirirsiniz ki araba pert olmuştur ama siz içinden sağ çıkarsınız. Niye? İşte yani orada ölüm vakti gelmedi, Azrail görevlendirilmedi vesaire. Yani bir farklı yardım almışsınız. Böyle bir şey. Meleklerin belki bizi en duyarlı kılması gereken husus kiramen katibin diye bir grup melek tanımlaması var. Yani yazıcı melekler bunlar. Yani değerli, onurlu, kerem sahibi yazıcı melekler. Nasıl ifade ediliyor insan için bunlar? İşte sağ omuzunuzda, sol omuzunuzda bu melekler var. Birisi iyiliklerinizi yazıyor, birisi yanlışlarınızı yazıyor. İki tane kitap yazılıyor. Ben zaman zaman bu konuyu anlatırken yapıp ettiklerimiz yazılıyor diye anlatırım. Kaş göz işaretimiz bile yazılıyor. Kur'an'da bu bildiriliyor. Kaş göz işaretiyle alay edenlere yazıklar olsun mealinde bir ayeti kerime var. Yani evet, göz kaş işaretimiz bile yazılıyor. Dilimizin söyledikleri, elimizin yaptıkları, kurguladıklarımız vesaire yazılıyor. İyi şeyler yazdırıyorsak sağ omuzumuzdaki melek yazıyor. Kötü şeyler yapıyorsak sol omuzumuzdaki melek yazıyor. Şimdi ben zaman zaman da derim, ebediyet alemini konuşurken, ahireti konuşurken ya da mahşer ortamını konuşurken oku kitabını denecek. Kur'an bize böyle bildiriyor. Belki de diyorum seyret filmini denecek. İşte bir filmle, bir görüntüyle insanlara ulaşıyoruz. Yani mobese görüntüleri var. Bunu biliyoruz değil mi? Mobese görüntüleri yaygınlaştıkça neredeyse insanoğlunun bütün hal ve hareketlerini kayda alıyor ve oynatmaya başladığınızda kendinizi görüyorsunuz orada. Şimdi bu melekler de kaydediyorlar. Yazılı mı kaydediyorlar? Katibin kelimesinden yazmayı anlıyoruz. Yani yazan melekler bunlar. Yazıcı melekler. Görüntüleyebilir miydi melekler? Evet, görüntüleyebilirlerdi de. Belki de diyorum seyret filmini denecek. Ve biz o filmi seyrederken Allah Allah ben bunları mı yapmışım diyeceğiz. Çünkü yine Kur'an'da bu oku kitabını, kitabınızı okumaya başlıyorsunuz ve diyorsunuz ki mali hadel kitap. Bu kitaba ne oluyor? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Büyük küçük bir şey bırakmamış, yazmış. Evet, göz kaş işaretlerimizi bile yazmış kitap veya görüntülemiş. Şimdi böyle bir iki melekle, en azından iki melekle yan yana beraber yaşadığımızın farkındayız. Böyle bir yakınlıkları var meleklerin bize. Çevremizdeki meleklerin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Mesela Kur'an'da Allah Teala'nın diyelim Bedir Savaşı'nda, Peygamberimizin yaptığı Bedir Savaşı'nda 3000 melekle yardıma geldiği bildiriliyor.
Buna dair de bizim böyle savaş tarihimizde birçok hatıra anlatılır. Yani görünmeyen, hani tırnak içinde yeşil donlu insanlar, yeşil giysili insanlar geldiler. Ne bileyim bir grubu mesela düşman ateşinden kurtardılar tarzında böyle anekdotlar anlatılır bizim savaş tarihimize ilişkin. Bunlar demek ki bazı gözlere görme imkanı veriyor yaratan. Hakikaten bir anlamda gözün görme kapasitesini de gözü bize lütfeden kudret değerlendiriyor, onu veriyor, alıyor. Dolayısıyla belki de bir kısım insana melekleri görebilme imkanı bahşediliyor. Onu görmek bazen gerekir, bazen gerekmez. Acaba Azrail'i hep görseydik nasıl olurdu? İnsan zaman zaman da tedirgin oluyor. Yani orada belki şöyle bir şey, yani o meleklerle dost olabilmeyi başarmak lazım. Onların bizim yakınımızda hani bazen iyilikleri fısıldayan, öyle de inanırız değil mi? Yani iyilikleri fısıldayan bir yer olsun, birileri olsun sanki kalbimize iyilikleri fısıldayan. Evet, kötülükleri fısıldayan bir varlık da var, değil mi? Onu ayrıca konuşmak isterim. Şeytan dediğimiz varlığı ayrıca konuşmak isterim. Çünkü bir mümin için, inanan bir insan için, İslam'ı hayat tarzı halinde benimsemiş olan bir insan için şeytanın ne yapabileceğini idrak etmek de önemli. Bugün melekleri konuşuyoruz. Melekler belki bize iyiliği fısıldayan varlıklar. Oralara da kalbimizin açık olması lazım. Melekler dünyasına, orada gelecek fısıltılara açık olması lazım. Kalp dediğimiz alanı da yeterince kavramıyoruz biz. Evet, maddi bir kalbimiz var ama o Kur'an'da ayrı bir kalpten de bahsediliyor. Onu da ayrıca konuşmak isterim sizlerle. O kalp elle tutulan bir merkez değil, bir kişilik merkezi değil. Oraya iyi fısıltıların gelmesi lazım. O da meleklerle dost olmakla sanki bağlantılı bir şey gibi geliyor bana. Yani Allah ile dost olursak onun melekler ordusuyla da dost oluruz. Sayıları belirsizdir meleklerin. Yağmurun indirilmesinde, karın yağmasında, rüzgarın esmesinde melekleri yaratanın istihdam ettiği bilgileri var Kur'an'da. Onun için meleklerle dost bir kalp hayatımız, bir kişilik hayatımızın bulunması gerekir ve sağ omuzumuzda, sol omuzumuzda yazanların farkında olmak. Orada yapıp ettiklerimizin yazıldığının farkında olmak, o bilincimizin, o duyarlılığımızın çok diri mahiyette olması, yani melekleri unutmamamız, yani sağ tarafımızdaki, sol tarafımızdaki melekleri unutmamamız, yani iyilik yaptığımızda içimize bir sevincin oluşması, yanlış yaptığımızda eyvah ben sol tarafımdaki meleğe bir yazı yazdırdım, bir not aldı benimle ilgili ve o duyarlılık bizi o Yanlışı sildirmek ya da yazılmadan yazılmasını önlemek. Bunların hepsi Müslüman duyarlılığı içerisinde, bizim hakikaten Müslüman hassasiyetimiz içerisinde olması gereken kişilik özellikleri. Yani mesela sağ tarafınızda bir yetimin başını okşadınız. Hemen sağ tarafınızdaki melek büyük bir sevinç yaşıyor. Tam benim yazmam gereken şeyi yaptı diyor. Mesela birisi hakkında olumlu bir şey söylemek, birisine bir güzel bilgi öğretmek mesela. Seviniyor sağ tarafımızdaki melek. Sol tarafımızdaki de bir yanlış yaptığımızda, dilimizle birisine hakaret ettiğimizde ya da birisini çekiştirdiğimizde, gıybet ettiğimizde, birisine vurduğumuzda, haksızlık yaptığımızda, adaletsizlik yaptığımızda, yani bazen farkında da olmuyoruz. Yapıp geçiyoruz, alışıyoruz. Melek ne yazarsa yazsın gibi bir psikoloji içerisine giriyoruz. Bu yani asla olmaması gereken bir aşınma. Yani bir bilinç aşınması, bir hassasiyet aşınması. Yani farkında olabilsek hiç olmazsa o yanlışı hemen düzeltme imkanı var, tevbe etme imkanı var. O açıdan belki meleklerle ilgili en büyük hassasiyet göstermemiz gereken şey hemen yanı başımızda bulunan meleklerle onların farkında olmak, onların yazıp ettikleriyle farkında olmak. Çünkü onların yazıp ettikleri şey önümüze çıkacak. Bunu unutmamak. Evet, meleklere inanıyoruz. Onlarla dostluğu önemsiyoruz. Rabbimizin melekleri her an yardımımızda bulundurmasını niyaz ediyoruz. Meleklerin, mazlumların yardımında olmasını niyaz ediyoruz. Bu dualarla sağlıcakla kalın diyorum efendim.